Merhabalar, I-Uyum'da bugün e-arşiv fatura gönderme konusunu ele alacağız. I-Uyum'da e-arşiv menüsünün altında e-arşiv gönder, giden kutusu, giden depolama alanı olmak üzere alt başlıklar bulunmaktadır. I-Uyum'da e-arşiv faturası gönderebilmek için öncelikle ticari programdan fatura oluşturmamız gerekmektedir. Mikro ticari programında fatura oluşturabilmek için satış yönetimi menüsünde evrakların altında fatura ve irsaliyeli faturaların içerisinde satış faturasına geliriz. Evrak no alanında fatura numarasını belirleriz. Tab'la ilerleriz. Cari kodundan carimizi seçeriz. Cinsinden stoğumuzun cinsini seçeriz. Kodu alanından stoğumuzu seçeriz. Miktar ve birim fiyatı güncelledikten sonra sakla diyerek faturamızı oluşturmuş oluyoruz. I-Uyum'da e-arşiv menüsünün altında e-arşiv göndere gelerek aşağıdaki tarih aralığına göre ticari programdan kestiğimiz faturaların sadece e-arşiv faturalarını bu ekranda görebilmekteyiz. Faturamızı gönderirken gönderim şeklini faturanın solunda bulunan kağıt ve elektronik butonlarından gerçekleştirebilmekteyiz. Kağıt fatura, faturayı gönderdikten sonra yazdırılıp fatura kesilen cariye gönderilir. Elektronik fatura, fatura kesilen cariye e-posta olarak gönderilir. Faturamızı görüntülüyoruz. Faturamızın senaryosunun e-arşiv fatura, tipinin satış ve fatura numarasının yer aldığını görüyoruz. Malzeme bilgilerini ve tutar bilgilerini kontrol ettikten sonra faturamızı gönderebilmek için faturamızı seçip sağ tık gönder butonuyla ya da aşağıda yer alan gönder butonuyla faturamızı gönderebilmekteyiz. Faturaya sağ tık gönder dedikten sonra karşımıza bir uyarı çıkmaktadır. Fatura gönderme işlemini onayladıktan sonra tamama tıklamamız gerekir. Faturamız aşağıda yer alan fatura numarasıyla portala iletilmiş oldu. Faturamızı uyumsoft portalda kontrol edelim. uyumsoft portala giriş yaparak ana sayfada fatura işlemlerinin altında giden faturalarının tümünde giden faturalarımızı görebilmekteyiz. Mikro ticari programında oluşturup I-Uyum üzerinde gönderdiğimiz faturanın burada yer aldığını görüyoruz. Faturamızı görüntülüyoruz.
Faturanın durumunun onaylandı olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde I-Uyum'da e-arşiv menüsünün altında giden kutusuna gelerek giden faturalarımızı görebilmekteyiz. Faturamızın durumunun değiştiğini nasıl anlarız? Faturaya sağ tık durum sorgula butonuyla ya da aşağıda yer alan durum sorgula butonuyla faturamızın durumunu sorgulayabilmekteyiz. Faturamızın durumunu sorgulayalım. Faturamızın durumunun uyumsoft Portal'la eşleştiğini görüyoruz. Faturamız başarılı bir şekilde gönderilmiş oldu. I-Uyum'da e-arşiv fatura gönderme konusunu ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.